Merhaba sevgili boğalar. Farklı kültürler ve ilginç bilgilerle karşılaşabileceğiniz bir gündesiniz. Yeni tanışmalar yaşayabilir, farklı özelliklere sahip etkileyici kişilerden değişik şeyler öğrenebilirsiniz. Bugün 23 Aralık 2014 Salı, Mars günündeyiz. Oğlak Burcu'nda ilerleyen Ay güne ciddi, sorumlu ve kararlı enerjiler veriyor. Ruhsal olarak karamsar hissedebilir, duygularımızı ifade etmekte zorlanabiliriz. İş, görev ve sorumluluklar ön planda olabilir. Oğlak Burcu'nda ilerleyen Venüs, Ay düğümleriyle kare açı yapacak. İlişkilerimiz ve maddi kavramlarda bazı kısıtlamalar ve zorluklarla karşılaşmamız mümkün. Oğlak Burcu'ndaki Ay 18.34'te boşluğa girecek. Bugün Satürn, 2012 Ekim ayından bu yana bulunduğu Akrep Burcu'ndan ayrılıp Yay burcuna geçecek. Satürn, 27 Aralık 2017'ye kadar Yay burcunda kalacak.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz